Merhaba. <laughs> yok, ben ne? getireyim mi? Sence gösterebilirim, bir sıkıntı yok. Bakar mısınız? Gösterim. Ne kadar bir mesaj ya. göndermedi? yazışmalar var ya. Ben hiç mesaj <laughs> göndermedim. Evet. Ben mesajlarımın Seva hepsini, arkadaşımız bizim. Okay. Lüça da. Hepsini, okay. hepsini şeye getirdim, Leman ablaya getirdim. Aç diye. Çünkü bir sürü arkadaşlar bana mesaj gönderiyor, ben açmıyorum. Bakıyorum hemen. Ee, sonra kendisi bana merhaba nasılsın falan filan söylemiş. Evet. Ben sadece onladım, merhaba bugün nasılsın? Bugün Leman abla açtı. Ee, ben onunla da açmamışım. Face'im açılmıyor şu an. Leman abladan sorabilirsiniz. Kendisi okudu dilik. Sıkıntı yok mesajı ee, okuyan. Anne sadece sen kendileri üzüldüğü zaman kızı birisi kıza yazmış. Ee, kendisi de birisine yazmasın o, o zaman. Ama, şimdi şöyle Ama bir şey farklı var. konu çok farklı. Yok, ben size konu yazdım farklı, evet. Ben de ben de size <laughs> evet. mesajlaşmaya başlasam. Hocadan evet. arkadaşım olarak size yazdım. Bir problem arkadaş yok. Arkadaş olarak. Bak tabii şimdi. tabii arkadaş olarak. Hayır ama eee Umut'un şöyle bir tezi var. Burada hiç kimse arkadaş olamaz. Değil mi? O zaman e, hiç kimse arkadaş olamazdı. Ama Orhan, ben değil. size tanımıyorum. Benimle sizin arkadaşlarımız olamaz ki. Şimdi şöyle bir durum var Esra ablacığım. Esra Hanım bir de sana. Ee, biz e, Ahmet'le yani bunun söylediği Kim kişiyle biz evet. arkadaştık. Evet. Normal arkadaştık. Ee, çocuk e, beni istemek istedi, benimle evlenmek istedi, bana ulaşmak istedi ama olmadı. Evet. Ben kabul etmedim. Annem de şahit buna. Evet. Benim arkadaşlarım da şahit. Ve... E, Mesut'un, pardon, Ahmet'in Mesut'a ulaştığı gün, o kişinin Mesut'a ulaştığı gün çocuk bana sabaha kadar mesaj atmış. Ve bana ne diyor biliyor musunuz? Çocuğa canlı yayına bağlan diye yalvarmış, Ceren'i rezil et diye yalvarmış. Ben de bir şey söylemedim. Mesajları duruyor, bile var. çocuğun mesajları Peki. duruyor. Demiş ki Ceren'i canlı yayında rezil et Kesinlikle, ettirmiş. kesinlikle. O Peki bana dedi. Peki şöyle söyleyeyim, bu beyefendi senin e, yani neyin... Normal ya da, bir arkadaşım. Normal bir arkadaşım. Ama bana aşık olan bir insan o. Sen ona sen benimsin ya da evlensem de evlenmesem de sen benim hayatımda benim şun, hep olacaksın diye ha, bir şey yazmış. amaç neydi biliyor musunuz? Esra Hanım. Ee, ben ona dedim ki bu saatten sonra 2-3 gün önce e, ben e, Mesut'u gördüm ekranda. Mesut'u sorabilirsiniz. Mesut'u ekranda sorayım. gördüm tamam. ben. Mesut'u ekranda gördükten sonra Mesut'la konuştuktan sonra mesaj attım. Dedim ki, sen dedim e, bu saatten sonra benim sadece arkadaşım olabilirsin dedim. Bu saatten sonra sadece benim arkadaşım olabilirsin, fazlası olamazsın dedim. Ha, o mesajda şu şekilde yazdım. Yanlış anlayabilirsin, yanlış düşünebilirsin. Ben ona dedim ki, Ahmet dedim, sen de dedim evlensen de, ben de evlensem de dedim. ...birbirimize gidip gelelim dedim, bu numaralar değişmesin amacında biz yine arkadaş kalalım. Evlen sen de bu böyle, o kadar. Biz arkadaş kalalım. O numara değişmeyecek, sen hep yanımda olacaksın evet. aynı hani şekilde ben de bunu... ...o aklını kurt, benden kurtulamazsın, sen benim için değersin. Evet. Peki, değerli, bir bak. benim bir şey için soracağım. değerli. Hayır, hayır ben bir şey sormak istiyorum. Ee, Evlen sen de bu böyle, o kadar. O numara değişmeyecek, sen hep yanımda olacaksın. Aynı şekilde ben bunu o aklına sok, benden kurtulamasın. Sen benim için değerlisin. Ne evet. dersen de ben başkasıyla evlensem de sen de. Şimdi Bir ben arkadın. bu mesajları ilk okuduğumda benim aklıma ilk gelen düşünceyi söyleyeyim mi? Seviyor ee, Hayır. Benim aklıma ilk gelen biri sizi hastalıklı derecesi, derecede peşindeyse e, sadece onu idare etme. Aynen öyle. Bak eee. Kötü niyetli de olabilirsin. Ben Kesinlikle. Niyetli de, hayır sen bu mesajı e, farklı niyetle de yazmış olabilirsin ama ben bu mesajı ben kolay kolay bu cümleyi söyler miyim? Birinden eğer kurtulmak istiyorsan siz de bakın. Benim annem burada saatlerce konuştu telefonda. Ha, açar mısınız? Ben? Ha, şu telefonu açar mısınız? Tabii. Esra Hanım annem saatlerce konuştu. Dedi oğlum kızımın peşini bırak, konuşma, arama, biz rahat bırak. Saatlerce tehdit etti beni. Seni arayacağım, seni rezil edeceğim, sana her şeyi söyleyeceğim. Peki ben buradan öncesindeki ilişkinizi merak ediyorum. Düzenli görüşüyor musunuz? Ge geziyorduk, normal arkadaşımla gidiyorduk, kafede oturuyorduk. Onun da kız arkadaşları vardı, yanımda arkadaşları vardı, benim de arkadaşlarım vardı. Hep beraberdik ve ben onu bir kız arkadaşım aracılığıyla tanıdım. Esen ben e, geldiği için çok teşekkür ediyorum. Kararım onursuzdur. Şimdi ben tek bir şey söylemek istiyorum. Esra ee, daha önceki katıldığım programda olay çıkarmışsın. Şu, bu an şu anda da burada bunu yapmaz çok yanlış. Teşekkür ederim geldiğin için. Ben sana saatlerce mesaj atıyorum. Geldiğin için çok atıyorum. teşekkür ederim. Sen Esra'nın erkekliğini gösterdin. Ee, ben de başka teşekkür ederim. Bir konu. bunu Hayır Git çıkma. Ee, Seba'ya niye mesaj Sadece reklam Seba yapıyorsunuz. arkadaşım oldu. arkadaşım Hayır, yani değil. Yani Aynı lojayı paylaştık. Aynı şey lojayı paylaşmadık. Aynı lojayı paylaşmadık. kendisini görmemişim. Bana benim da atılan mesaj da Birisi evet. şey, benim İran numaramı, birisi benim face'ıma koymuş. Bir gün birisi beni aradı, Mesut evet. dedi. Keşke o bombayı benimle patlatsaydın dedi. Bu Hakan'la değil dedi. Ee, Keşke bana bu kadar o, aşık olsaydın. Aa öyle. Çiçeğini sana veriyorum. Orada. Evet. Bir dakika, şey, ben mi onu. Teşekkür Çok ediyorum. Çok güzel. Mesajlara bakmak istiyorum. Gerçekten bakmak istiyorum. Siz bana mesaj gönderdiniz. Ben cevaplamadım. Sonra birisi benim numaramı hep sürekli herkese söylüyorum. Arkadaşlar benim numaramı o mesaj koymuşlar. Keşke bulmuşsa... Ben şunu söylemek istiyorum. Evlenmek için, evlenmek için geliyorsunuz. Evlilik gerçekten ciddi bir kurum. Evet, kurum ciddi bir kurum tabii ki. Ciddi yürümek lazım. Davranışlarınızda aynı tutarlı olursa bakış açınız nasılsa yapacağınız evlilikler de onu gösterir. Burada evet. ekran önünde gösterdiğiniz her tutum ve davranış sizin kişiliğinizi sergiliyor evet, Ben Backgroundlarınızın geleceğinizi sergiliyor O yüzden tavır ve davranışlarınıza Bence sanal ortamda değil Arkadaş olmanızda da bence herhangi bir sakınca yok, yok. Ama tanışmak istiyorsanız yüz yüze Arkadaşım nasılsın diyebilirsiniz Mesaj Ama atmadan Söylediği önce. şeyleri yazmadım biliyorum Ben kendisini görmemişim de burada, Ben burada değildim kendisi buraya gelmişti Bana böyle mesajlar göndermesine Zaten ben cevap vermem hiç kimseye cevap vermiyorum umarım Benim çok arkadaşlarım Anneannem umarım, vefat umarım etmişti e, Baş deliğe şey ettiler ona da cevap vermedim çünkü yazmak bilmiyorum ben çok yazmıyorum. Ama Peki, e, Leman abla bir şey söyleyecek. E, ben e, villa da şeye girmediği için e, söylemiyorum. Belki şeydir diye açtım. Evet bana dedi ki Leman abla e, sen hep yanımdasın sana güveniyorum. Evet Yarana e, gitmeden önce de Mesut'un söylediği şeyi de bana söyledi. işte biz bomba patlatsaydık bana aşık olsaydın Hakana olduğun gibi. Aynısını söyledi. Şimdi kendisi cevap versin. <laughs> söyledi mi söylemedi mi? Yazdığı mesajı da söylemedim. Oluyor. Ben söylemedim. Peki. Kesinlikle yani böyle yani bir şey söylemedim. yalan söylemez asla. Peki. Ben Sen başka bak başka yerlerde de bu tür olaylardan dolayı çıktın buraya geldin. Mesut. Mesajı bu Esra saydım, ablacığım, keşke ablacığım, söyleseydim size. Esra ablacığım ben e, Kahramanmaraş'tan çıktım buraya kadar geldim. Ben bir şeyleri geride bırakmamış olsaydım, Farklı bir amacım olmuş olsaydı oh, oh. Peşimde annem gelmezdi Ben basit bir insan olsaydım Bu böyle olmazdı Alkışlarla uğruyoruz buyurun Her ayrılık bir vurgun Değmeyin yaşlarıma Benden selam söyleyin Bütün aşklarıma Her ayrılık bir vurgun Değmeyin yaşlarıma Benden selam söyleyin Bütün aşklarıma Herkes böyle yaşıyor. Bak hiçbir şey yok. Böyle akşama kadar yazıyor, çiziyor, beğeniyor onu yapıyor, bunu. Tut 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 tut. Ya ne zaman nefes alıyorsunuz? Ne zaman yemek yiyorsunuz? Ne zaman sohbet ediyorsunuz? Bu arada şeye de gıcık oldum. Bir yere gidiyorsun daha oturmuyorsun, paltonu çıkartıyorsun, herkes çık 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 Hanım ben bir şey söyleyebilir miyim? Var nefret ettim ya, yeni yıl dileğim ne biliyor musun? Allah'ım şu fotoğraf çekmesinler, bir sosyal medyaya koyacağım diye delirmesinler ya. Geçen gün ekiple parti yaptık, bir baktım parti başladı, hadi fotoğraflar çektiriyoruz, yüklüyoruz. Dedim ki yarım saatiniz var bu işi yapmak için, sonrasında herkes telefonunu bırakacak. İnanın telefonları bıraktık, herkes eğlendi. Yasak yani ya. Sanal dünyada hep ilişkilerle sanal olmaya başladı. Hayal dünyasında yaşamaya başladılar. Evlilikleri de öyle olacağını sanıyorlar. Ay bu arada... Ee, ...Necdet abinin talibi Marsa Hanım geldi. Telefonla aradı bizi. Necdet abi geliyor. Benim de telefonum bozuldu. O kadar mutluyum ki. Şu anda pirince yatırdım Türk usulü. <laughs> Suya düşürdüm. Rahmetli Steve Jobs duysaydı bunları. Ha? şey yarıyor mu? Ya Rabbim, dünyada var mıdır bizim gibi tuvalete, şey, e, tuvalete diyorum ya, Ay. <laughs> Hayır! Hayır, tuvalete düşmedi! Hayır! <laughs> ya şimdi, şey, ha? <laughs> Lavaboya da düşmedi. Böyle elim ayağım, pedikür manikür yaptırıyordum. Böyle yaptım, <laughs> düştü. Pirince yatırdım. Şu anda elma dolması olacak. <gülüyor> <gülüyor> Telefonum bozuk, acayip mutluyum yani, bildiğiniz gibi deyim. Aa sit bink bink sesi yok zaten. Necdet abicim hazır mısınız Mars Hanım'la buluşmaya? Cuma günü aradı sizi değil mi? Evet. Şimdi de karşınıza alkışlarla Mars Hanım geliyor. Olsun, <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun çok teşekkürler. Küçük bir hediye aldım. Mars Hanım sosyal medyada yazışıyor musunuz? Sizi ben takip ediyorum. Takip et, ed Yani yazışıyor musunuz? Arkadaşlarınız var mı? Yok yok. Mu? Yok hayır. Sadece ailem. Sadece aileniz var. Onları şey. takip ediyorsunuz. <laughs> Vallahi Nasıl helal olsun. Etmiş. Her kuşak yakaladı. <laughs> Buyurun. Bende yok. Sizde yok mu? Hiç kullanmıyorsunuz. Kullanmıyorum. Hayır. <laughs> Meysa Hanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkürler siz teşekkür ederim. Ee, bu arada e, locada bulunan arkadaşların hepsini şans meleklerinin yanında olmasını diliyorum. Hülya <laughs> evet, ben... Hanım'a da merhaba demek istiyorum. Kendiniz Nasıl anlatın Necdet abiye. Ha, ben, ben Ankara'da e, eğitim aldım. Ankara'da okudum. Ankara'da büyüdüm. Ee, öğretmen çocuğuyu. Ee, çocuklarım üniversiteyi bitirdiler. İki tane oğlum var. Ee, i̇lk evliliğimi, e, şey, e, şey söyleyemem size, e, çalıştığım yeri söylemem mi? Demansur var mı? Hiç fark yani İsim olarak. Söyle atom Enerjisi'nde şey. çalıştım. İlk iş yerim atom enerjisiydi. idi, başbakanlığa bağlı. E, eşimle orada tanıştık. Ee, evlendik 79 yılında oradan Konya'ya gittik iki tane oğlum Konya'da doğdular hı hı. daha sonra biz e, bazı şu, şu anda açıklayamayacağım sonra görüşürüz biz Necdet Bey'le eşimden ayrılmak zorunda kaldım çocuklarımı kendim büyüttüm ee, Kaç çocuk en son Batman'da çalıştım oradan emekliyim ben hastane emeklisiyim eee Sonra Batman'da 2000 yılında ben emekli oldum. Şey hastaneden emekli oldum. Ee, Batman Kültür Müdürü ile evlendim. Şimdi Batman küçük bir yer olduğu için Esra Hanım e, yani o kişiyle çıkıp özellikle ikimizin de flört etmesi değildi. Mümkün değil. Ortam uygun değildi. Bizim anlaşma dönemimiz evlilik içerisinde geçmek zorunda kaldı. Sonra da ayrıldınız. Sonra işte 6 ay falan sürmedi kaç yani. Kaç yıl bekarsınız? Hayır şöyle oldu. Ben e, 2020 kaç oldu 5. Hiç hmm. önemli değil. 2000 sosyal bekarız yani biriyim. Gençlik falan. yıllarım sosyal faaliyetlerle geçti. Evet. Gençlik yıllarında korolarda yer almış, konserlere gitmiş. Siz özellikle de kültürlü bir beyefendi olduğunuz için seçmiş bir hanımefendi. Ee, 65 yaşındasın, Sizin için yaş kriteri hiç önemli değildi. Görmem, konuşmam ve tanışmam gerekiyor demiştiniz. Alkışlarla açıyoruz paravanı. <laughs> Teşekkürler. Ee, daha önce merak etmişsiniz galiba, öğrenmek istemişsiniz. Evet. Ee, ben sessiz sedasız ayrılıyorum. Yarın görüşmek üzere.